Havuzumuz bu sene bir tık da gecikmeli olarak yarın itibariyle halkımızın hizmetine sunacağız. Sıcak havada serinlemenin tek adresi Tarsus Su Park diyoruz. Yarın saat 11.30'dan itibaren havuzumuz günlük kullanıma açık. Kendi bünyemizde günlük analizlerimizi yapıyoruz. Haftalık analizlerimizi belediyemizin laboratuvarı mutlaka aksatmadan yapıyor ve aylık olarak da düzenli olarak ilçe sağlık müdürlüğü suyumuzun analizini yapıyor. İçme suyu kalitesinde bir havuz hizmeti sunuyoruz burada halkımıza. Hafta içi her gün saat 11.30'dan saat 4'e kadar günlük kullanımımızda olacak havuz. Diğer kalan saatlerde öğleden önce 2 seans, akşam 5'ten sonra da 2 seans olmak üzere yüzme kurslarımız olacak. Yüzme kursu kayıtlarımız da Cuma günden itibaren başlıyor bu arada. 7'den 70'e yüzme öğretme konusunda iddialıyız. Pazartesi günü karma günümüz, salı günü kadınlar günümüz, çarşamba, perşembe, cuma yine karma günümüz, cumartesi günü ailelerimizi misafir edeceğiz. Pazar günü de yine karma günü olarak halkımıza hizmet vereceğiz burada. Bizim ilkemiz Belediye Başkanımız Sayın Doktor Haluk BOZDOĞAN'ın talimatları doğrultusunda eğiten, üreten, kültürlü ve sağlıklı bir Tarsus için var gücümüzle çalışıyoruz. Tarsuslular gönül rahatlığıyla havuzumuza gelebilirler. Onları misafir etmekten büyük mutluluk duyacağız. Tüm Tarsusluları havuzumuza bekliyoruz.
Bu sene vatandaşımız biraz daha günlük kullanımdan fazla faydalansın diye 5 olan seansımızı 4'e düşürdük. Yani sabahleyin 8.30'da, 9.45'te, akşam üzeri de 17.15 ve 18.30'da olmak üzere 4 tane seansımız var. Gruplarımızı yaş gruplarına göre elimizden geldiği kadar yakın yaş gruplarını ayarlamaya çalışıyoruz. Gruplarımız 15'er kişilik. Kurslarımız 10-15 iş günü sürüyor. Evet. 1 saat derslerimiz aktif. Bu seneki fiyatımızda maalesef ekonomi olarak her şeye zam geldi. Elimizden geldiği kadar minimuma çekmeye çalıştık ama 400 lira bu sene kurs ücretimiz. Kardeş indirimi olduğu zaman da 350 lira.
Belediye Başkanımız Sayın Doktor Haluk BOZDOĞAN'ın talimatları doğrultusunda eğiten, üreten, kültürlü ve sağlıklı bir Tarsus için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu sene elimizde olmayan sebeplerden dolayı, maliyetlerin çok yüksek olmasından dolayı bizim de bir tık fiyatımız arttı. Ama yine elimizden geldiğince düşük tutmaya çalıştık. Yani şöyle söyleyeyim, geçen yıla göre maliyetlerimiz şu anda tam 4 kat yükselmiş durumda. Fakat biz fiyatımızı 2 kat arttırdık. Yani %50 indirimli açacağız, öyle söyleyeyim, tabir yerindeyse sanırım doğru olur. Giriş ücretlerimiz 50 lira olacak. Aslında 80 lira 100 lira bandında tutmamız gerekiyor. Maliyetlere bakarsak. Elimizden geldiğince halkımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz.